Nasılsınız? Hayırlı olsun.
Oturacağım ben. Sen öne geç anne.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Kavuştunuz.
Kavuştuk. Önce annesi söylesin.
Çok ay Allah'a şükürler olsun gerçekten. Hani onu sağlıklı olarak gördüğümüzde ilk önce hani Allah'a bin şükürler olsun. Sonra Profesör Doktor Derya Eroğlu e, doktorumuz. E, gerçekten hani önce Allah sonra o dedik ve şükürler olsun. İnanılmaz güzel bir duygu yani, tarifi yok. Şu an mesela orada benim aklım kalıyor. Ben Deniz'le siz konuşun, ben bebeğin <laughs> yanına gideyim.
Tamam. Tamam. Peki.
Ya
Sizin de duygular, duygularınızı alalım.
şöyle, şöyle ki yani insan e, evladı olduktan sonra özellikle hani kız çocuğun olunca herhalde yaşadığını hissediyor. İki şey hissettirdi bana. Birincisi e, annemi babamı gerçekten çok iyi anlamaya başladım. Yoksa yani bir insan bir insanı başka türlü sevse bu kadar katlanamaz. Yani bu başka bir duygu. Bir bunu anladım. Bir de insana ölümsüzleştiğini hissettiren bir duygu. Çünkü senin genin başka bir canlıya geçiyor ve senin genin o canlıda yaşamaya devam ediyor. Ondan aktarımla devam edeceğini hissediyorsun. İnanılmaz böyle e, karmaşık duygular içindeyim. Umarım ömrü, hayatı çok güzel olur. Çok güzel bir dünyada yaşar. Mutlu olur. Bu kadar. Çok mutluyum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.